Evet arkadaşlar merhaba, bugün evet Bedwars çekiyoruz. Arkadaşlar ama ben neden burada başladım merak ediyorsunuzdur. Bundan önce arkadaşlar ben video çekmiştim, sonra adamla sonra arkadaşlar bir tane boşluğa düştüm şurada bir yerde. Arkadaşlar. Ya sonra adam beni öldürdü, sonra klavyeyi arkadaşlar vurdum, yanlışlıkla şeyi kapattım. Evet bugün yanımda Önder var bu arada, söyleyeyim. Evet. Adamın yaptığı güçlendirmeye baksana Önder. Ama gitmiş. Nasıl güçlendirme be? Kanka bu adam o ama oradan giriş açmışlar baksana. Neyse hadi. Bundan çıkalım. Hemen tekrar oyna. Rastgele, rastgele harita. Hemen. Ne kanka sabah sabah oluyor herhalde. Ne bileyim ben. Ah, ay yanlışlıkla şey oldu. Yok bir şey. Evet Windows karakterim geri duyuyor. Diğer karakterimi almayacağım. Ama önceki videolarda almıştım herhalde, hatırlamıyorum tam. Hemen bir yatak güçlendirmesi yirmi dörtle. Nerede bu adamlar? Şurada eşya dükkanı. Dur. Yani hiç hiçbirinizde yapmayın zaten güçlendirme, değil mi? Sadece hemen savaşa gidiyorlar bunlar da. Aa yanlış yaptım ya, buraya gelmeyecektir. Karışma bak. Gel gel. Böyle mi çıktı ya? Ee, değil. Ha bir kazmam var mı ya? Bekliyorum. Kanka. Evet bir dakika şöyle hemen bakayım bak. Ne alacaktım ben unuttum mesela. Şu anda şuradan bir şey. Heh. Yo alacaktım. End taşı kanka, ender değil.
Bomba patladı. Tamam, hemen şöyle bir kat daha güçlendirme yapalım. Mı? Yok. Cam. <laughs> Hemen kırılabilir. Tamam, tamam. Bekle, cam yapmayacağım, pardon, bir dakika. Şuradan mesela şundan bir tane daha alayım. Şey sertleştirilmiş ki. Evet, çok sarı, sarı çok güzel. Tamam. Şöyle hemen. Arkadaşlar. Ne güzel, önceki videoda ne güzel şeyler söylemiştim de. Hepsi gitti. Ha, bir sürü şey anlatmıştım ya. Ha, bir sürü şey dedim de çok fazla değil de. Neyse. Çaktım mı, çaktım mı, çaktım mı? Hiç kimse bir şey görmedi. Ben bir kılıç alacağım. Kırmızılara çakacağım. Ben bir kılıç alacağım. Kanka ateş topu alalım daha çok. Kanka bu arada T N T en taşını patlatmıyor ve bütün takımlar end taşı kullanıyor. Tanuki mi? Ha, Tantuni diye okudum. <laughs> Hey, bu arada Mersin'deyiz arkadaşlar. Evet, tantunimizi Mersin tantunisiyle ünlü ve evet. Q. Hemen sosyal bir vardır tabii kanka. Gelecekte belki iki bin yirmi üç yılında falan belki de seyrediyorlardır, ne bileyim ben. Benim şey kodlama eğitimi alıyorum. Belki o, onlar hep böyle farklı farklı şehirlerde oluyorlar. O zaman belki olabilir. Üç tane kalacak dedim. Bir tane daha kılıç alabilirim. Evet ama almayacağım. Bak. Aa, makas mantık değil. Hoş ya. Ya yine maviler yok edildi ama ya. Abi kırmızıları yok edin bak. Kırmızılar çok tehlikeli. Şu anda ben adamları kafasına kıracağım. Gel. Nerede o kırmızı? Oo, o da bir ekip var. Kanka ana adam oraya <laughs> elması bıraktı. Ben oradan çalarım. Adam savaşa gidiyor bildiğin. Ben şunu alayım. Kanka. Ah şöyle. Önden sesi yine gelmiyor herhalde. Bir... Hep gelmiyor arkadaşlar önde. Ya normalde Minecraft kapalı olsa geliyor. Öyle bir gariplik var.
Donmazlığında evet, oyun donmuyor değil mi? <laughs> Donma alında. Yok don. Yok kanka, yoğurtlu, yoğurtlu dolmayı yiyelim hadi. Aşağı diyor Allah Allah eşhedü attı. Eşhedü Allah, korkum korktum. Kanka kırmızılığa bastı o ya. Hemen. Kaç kaç kaç. Hadi. Oo, onlar da orayı hallediyor. Kanka arkamdan adam geliyor sanki. Oo ne haber? Geleceğim mi? Geleceğim mi? Geleceğim mi? Mal mal gel. O kadar koyarım sana ben. O kadar koyarım sana ben. O kadar su koyarım ben sana. Oo ne haber? Sıfır can. Mı? Kanka adam sıfır can dedi. What? Öldüreceğim ben. Nasıl kanka, güzel miydi savaş? Biraz fazla dövdük. <laughs> Kanka adam geldi gibi geldi bana ya. Çok korkunç. Neredesiniz? Oo erkek erkek savaşı çıktı orada. Aha çıkıyor. Aha. Sen kime dalıyor? Tantuni. Aa önde bu tantuniymiş. O öldü adam. Şunları al, al kaç. Al kaç. İşte, adam düştü orada. Sıfır heyecan. Hadi aa iyileştirme havuzu alayım. Keskinleştirmiş kılıçlardan daha iyi. Aa bu arada kanka donma gitti şu anda. Allah. Oyun donmuyor. Döveceğim oğlum ben. Oo. Aşağıda öldü. Adam kırdı. Adam kırdı. Öldürdüm. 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 Kanka şuraya bir tane. Aa bana geldi. Hemen kapat. Tamam. Olay bitmiş. O neymiş be? Arkadaşlar bilen yorumlar söyler. Ha? Nerede yazıyor be? He şurada. Aa üç tane evet gördüm. Ben çünkü etraf. İşte geliyor. Özel harekat. Sen onu niye bekliyorsun? Ha gel. Gel. Gel.
Gel. Kanka ben seni onun kafasına ateş topuyla patlatmazsam içim rahat etmez ve senden Windows sesi geldi. Ay. Akıllı tahtadan açıyorduk yasak olmasına rağmen. Ya o kadar da yasaksa yok artık yani kanka. Oo bak çok fazlaymış. Evet. Korkunç, korkuyorum. Kanka bir şey yokmuş ya, yürü. Oh! Ya Allah'ım. Korktum abi, çok pis korktum ama. Kanka o kadar çok bölme yaptım ki şu anda. Ha, bir elli kaldı. Ya! Kanka şu an <laughs> ne yaptım ben de bilmiyorum. Ha, kırk bir yeter ya. Yeter abi, bir saattir uğraştım. Bu arada ayağımdaki şey düştü tabii. Allah. Ha, bu arada ayağımda tabii var da o yüzden uzun zamandır böyle. İşte geliyor. Abi bir tane çubuk almazsam. Kanka ka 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 ka. Kanka korkuyorum ama bak. Kanka korkuyorum. Korku oyunu bu ne ya? Akşam mı oynuyoruz bir de? Gel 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 gel. Keltoş gel. Oy! <laughs> Oy! Hiç öldürmem oldu yani. İki geldi. Vay. Güzel tatlı tatlı. O önceki oyundaki gibi düşmeyeceğim. İki miydi neydi? Neydi? İkide miydi? Tamam. Kanka keskinleştirilmiş kılıçlar alacağım. O da ikinci önemli olan. Çok bir şey yapmıyorum. Oy! Gel bakayım. Abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Türk Türklere böyle şeyler yapılıyor. Ulan siz bittiniz ulan. Bütün her şeyim sıfırlandı ya. Önder bu oyun. Kanka. <laughs> Büyüdüğümde bu oyunu eklemezsem benim adım da bu baby değil. <laughs> Çok açık söyledim de çok da korkarak söyledim. Unuturum da ben büyüyene kadar da çaktım. <laughs> Çaktı mı? Ah keşke alsaydım ama. Çok korktum. Çok korktum. Kanka on tane demirden bir şey olmaz valla. Yapacak bir şey yok. Kanka ben oyunu hızlı hızlı oynuyorum ama oyun donduğu için oynayamıyorum işte. Oyun mesela koyuyorum. Bekle dur. Abi o benim adammış. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Kanka o... Ka ya neyse çaktım ikisini. Çaktım, çaktım. <laughs> Boş ver ikisini. En azından adamlara geçmedi. O daha önemli bir etken şu anda kanka. Ne oldu, dövüyorlar mı seni? Bak. Adamımızı dövmüşler be. Oy takısı! <laughs> Aldım. Kanka iyileştirme azdı bak, sadece üstte geçerli. Gençler ben şunları şöyle bir alayım. Bak. Ben bunu alırım. İki tane oldu bak. Şimdi şöyle yapacağım. Böyle yapacağım. Bütün, bütün servetimi çıkartacağım artık bu sandıktan. Bismillah bismillah diyeceğim. Sonra da bir güç, küçük bir güçlendirme. Yeter. Yok be kazmayı. Ölürsem bittik <laughs> ama. Alo. Oh! Aa, kırmızı yatak. Kırmızı yatak sarılar tarafından yok edildi. İşte benim vaktim önde. Benim vaktim. Tabii ki de. Bittiniz oğlum siz, bittiniz. Türkiye'ye ihanet çok kötü bir şey. Bittiniz oğlum. Hadi ko koçum bu bu yatağı kırdırtmazsınız. Ben size güveniyorum. Hadi. Türk değilsiniz ama çaktırma. Türkiye'yi temsil ediyorsunuz. otuz üç. Tamam.
Makas alayım senin için. İçin rahat etsin. Şöyle. Şöyle evet. Kanka kalan servetimi buraya boşaltıyorum. Aa buna keskinleştirme. Aa keskinleştirilmiş yapılmış. Keskinleştirilmiş yapılmış evet. Bayağı doğru söyledim. Aa, bunlar da yapılmış. Aa altıymış. Hemen yapayım. Tamam kanka. Şimdi savaşa gidebilirim. <clears throat> Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Almayacağım. Lan. O adam. Eh. Bekle, bekle. Adamsın. Adam yay var. O öldürdüm. Yok öldü. Ben değilmişim öldüren. İşte önden. Kanka beş beş. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? beş tane öldürmem var ya. beş de kırmızı kanka. beş beşi de kırmızıyı öldürdüm. Rice'miş bu haritanın. <clears throat> Çok iyi o. Arkadaşlar Türkiye'yi temsil ettik de bir oyun daha başlıyor. Oynayalım mı? Tabii ki de oynayalım. O, o, o ses ne öyle? Bu sefer de kanka mavi ne daha eklemediğim var ki ben sana ben o, o gün bakarız diye düşünmüştüm. Tamam. Neyse konuştuğumuz konu bir, bir şey yaptık da biz arkadaşlar fotoğraflarla ilgili. Onu konuşuyoruz. Ve ben çok terledim. Ve ben bir saattir neden topluyorum? Yok. Ama atletliyim şu an. Artık kış geliyor. Kar oynayamıyoruz. O nasıl bir güçlendirme kardeşim. Ben seni de döverim. <clears throat> Aa, neden almıyorsun?
Kardeş. Bu bir kere güvenliği sarsıyor. En aşağı bunu koymazsak. Kanka öyle şeyler ba- bazen ne oluyor. Ve mavimiz aşağı düştü. Evet, o, o adam neden canlanıyor? Burada bir, bir şey olduğu için ve ben neden ne hata yapıyorum? Kaldıysa bana ne? Yatak kırılırsa kırılsın kanka. Dakika. Şöyle. Evet, şöyle kapattım, tamam. Şimdi on tane düğünüm. Kanka şimdi kırmızıya dönmeye gideceğim zaten. Önceki oyun çok güzel geçti. Adamla adamlara iyi olanak sağladım. Sağladım. Yani ben yine de en, şu anda arkadaşlar en iyi oynadığım en iyi Bedwars oyununu iz, izlediniz az önce. Bayağı iyi. Ben de bu arada yetmiş iki abone olmuşum, olmuştum en son. Ha? Hayır. Hangi sesi? Hayır. Kanka yetmiş iki abone özel ne yapıyorum biliyor musun? Arkadaşlar şöyle bükülen cetvelli oluyor ya, böyle bükülüyor. Hani olur ya böyle, hatta gözlerine getiriyorlar, böyle çok garip görünüyor. Kırbaç gibi de kullanılıyor, böyle bükülüyor. Arkadaşlar yetmiş iki abone özel. O <gasps> çaktırma kimse. Kanka bir tane zümrütü varmış adamın. Oo. O bir tane de elmasım olmuş adamdan herhalde. Bir tane zümrüt vardı. Onu hemen heh, koydum. Kanka zümrütle kılıç alacağım. Döveceğim adamı. Önceki oyunda alacaktık, alamadık. Ha pardon. Yok pardon arkadaşlar. Videoyu kapatmıştım. Onu da almıştık. Oh!
Senin ben. Senin ben. yüz yirmi, yüz yirmi demirim gitti. Oo, adamlar dalmış bize. Önder güçlendi. Güçlendirme arttırma zamanı geldi Önder. Hadi bir kademe yükse, yükseğe taşıyorum güçlendirmeyi. Hayırlı uğurlu olsun. Şey alacağım. Göz. on iki, yirmi dört, otuz altı, kırk sekiz. Evet. Kanka şöyle bekliyorum. Haber. <laughs> Vardı da unutmuşum. Kanka neredeydi ya? Dur ne alacaktım? Tamam şuradaydı. Şöyle. Yok kanka o kadar yapmayayım. Önceki videolarım arkadaşlar sadece şeyle geçiyordu. O zaman da kim, kimse izlemez işte biliyorsunuz. O yüzden böyle videolara başladık. Kardeş sen bir oradan çıkar mısın? Adam geliyor. Adam geliyor vallahi. E, çok halleder de. Kanka ben böyle düşeceğim. Aslında evet, üstte, üstten yapmak daha mantıklıydı. Biraz fazla geldi. otuz iki tane, otuz iki tane. Kanka çok kötü sesler geliyor ya. Böyle birisi geliyor gibi hissediyorum. Birisi geliyor gibi sesler geliyor. Çok şey ya, korkunç. Yok o, o ondan korkmuyorum ama ben kanka. Hı. Hı. Bundan önceki videoda. Hı hı. Hı hı.
Oh! Hayır hayır hayır, yanlış bir nokta. Evet arkadaşlar. Hemen yeniden oynuyor, oynam oynamıyoruz ya, pardon. Arkadaşlar video hep burada sona erdirelim. Daha sonraki de oynayabiliriz ama. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Öyle senin zamanın varsa bir tane daha çekelim mi bundan sonra? Yok, tamam, neyse. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay. Evet, şöyle hemen kapatalım. Şöyle şuradan. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.